Üste mavi gök delinmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe bu ulusun, bu milletin ilini, töresini kimse bozamaz, sonsuza kadar devam edecektir. Profesör Doktor Kudret Altun, Erciyes Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Eğitim Bölümünde e, görev yapmaktayım. E, yüksek lisans, doktora e, ve lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonra memleketim olan Kayseri'ye geldim. E, öğrencilerime, Türkiye'ye e, hizmet etmeye çalışıyorum. Bir milletin kendi e, sınırları vardır, çizilmiş sınırları vardır. Bir de gönül sınırları vardır. İşte bu gönül sınırlarını sağlamak lazım. iki bin yedide Bosna'da görev yaptım. TİKA tarafından gönderilerek orada Türk milletinin gönül sınırlarının ne kadar büyük olduğunu ve Türk askerinin ne kadar geniş gönüllü, e, hiçbir şekilde Boşnak, Sırp, Hırvat ayırmadan o insanlara yardım ettiğini gördüm. Bir devlet ancak ordusuyla var olur. Ordu olduğu sürece diğer ülkelerden daha kudretli, daha güçlü olur. Dolayısıyla e, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın daha güçlenmesi, e, kayıplarımızın daha azalması, Mehmetçiğin e, yaşaması için tabii ki şehit olmak da çok kutsal ama bütün Türk çocuklarının en güzel şekilde yaşaması için e, küçük de olsa çorbada biraz tuzum olsun istedim ve bu bağışı yaptım. Keşke daha fazla her şeyimiz olsun ve her şeyimizi vatana feda edelim. Feda değil aslında, fedakarlık da değil. Vatan, vatan olmadığı zaman hiçbir şeyin kıymeti yok. Hiçbir şeyin kıymeti yok. Yani gerçekten öyle. Buna inanarak söylüyorum. Her şeyiniz var. İşte Gazze'yi görüyoruz. Vatanınız işgal altındaysa hiçbir şeyiniz yok demektir. Namusumuz, şerefimiz, dinimiz sadece ve sadece vatana bağlı. Vatanı koruyan da o ülkenin askerleri. Türk Silahlı Kuvvetleri üretsin, büyüsün, gelişsin ve bütün dünyada barışı hakim kılsın istedim.